Evet, e, direnç değerlerini birbirine eşitleyelim. R A eşittir R B. O da eşittir R F. Ona da bir sayı atadık. O da on kilo ohm gibi bir değer olsun. O zaman şimdi burada V out'un ne olacağına, e, bir bakalım bu denklemde. Şu tarafta ben, e, devam ediyorum buradan. Bu denklemde ben her tarafı buradaki dirençleri birbirine eşit olduğunu varsayarsam o zaman tekrar bu denklemi yazıyorum. Bakın burada hala eksi işaretimiz var. Bu eksi işareti burada bir çeşit eversiyon olduğunu kanıt göstermektedir arkadaşlar. O zaman R F bölü R B, yine denklemi yazıyorum. V A artı R F bölü R A, pardon bu R A olacak. R B çarpı V B. O zaman bunlar birbirine eşit olduğu için birbirini eleyebilir, götürebilir. Bunları, bunun değeri bir, bunun değeri birdir. O zaman benim denklemim hangi hale aldı? V out eşittir eksi V A artı V B oldu. İşte bu, e, bu toplayıcı işlemsel yükselteç için çıkarttığımız denklem oldu. Dirençleri birbirine eşitlediğimiz özel durum için çıkarttığımız denklem oldu arkadaşlar. Şimdi biz devam edelim ve to-, bu toplayıcı işlemsel yükselteç için bir örnek yapalım. Örneğin şöyle bir denklem elde etmek isteyelim. Bakın şuraları siliyorum. Ben bir devre tasarlamak istiyorum ve özellikler atıyorum bu devre tasarlayacağım devre için. Örneğin ben şu devreyi tasarlamak isteyeyim. V out eşittir eksi iki V A artı üç V B olan devreyi tasarlamak istiyorum ve bunu nasıl tasarlayacağımı bulalım. Nasıl bir devre olacak ki ben bu koşulları sağlayabileyim bu işlemsel yükselteç, toplayan işlemsel yükselteç için. E, o zaman fark ettiyseniz buradaki katsayılar iki ve üç buradaki dirençlerin oranına denk gelmekte. O zaman ben e, kolaylıkla şunu yazabilirim. R F bölü R A üç ise, iki ise burada iki, R F bölü R B de üçtür. Buradaki katsayılar dirençlerin oranına denk gelmekte. E, o zaman burada R F'ler aynı değer olduğu için ben bu katsayıyı R A ve R B cinsinden yazabilirim. Bunlara uygulayabilirim. Buna ayarlayabilirim. O zaman ben R F'ye bir değer atayım. Mesela ne diyelim R F'ye? on iki kilo ohm gibi bir değer atayalım. O R F on iki kilo ohmsa, biliyorsunuz iki tarafta da aynı R F var. O zaman bu katsayılara göre R A ve R B değerlerini kolaylıkla çıkartabiliriz. Ben bu tarafı siliyorum artık. O zaman bu orana göre R A'mız R F bölü iki, yani on iki bölü iki, on iki kilo ohm bölü iki, o da altı kilo ohm olacaktır. Buradaki R B'miz R F bölü üç, yani on iki kilo ohm bölü üç, o da dört kilo ohm olacaktır. İşte ben istediğim bu eşitlikte bu dirençlerin bu değerlerini atadığım zaman istediğim devreyi tasarlayabiliyorum. Yani ben buraya R A'ya, bu, burada da gösterelim. Ben burada R A'ya altı kilo ohm, R B'ye dört kilo ohm ve R F'ye on iki kilo ohm dersem, istediğim bu eşitlikteki bu denkleme denk gelen devreyi tasarlamış olurum. Ee, işte bu istediğimiz işlemsel, e, toplayıcı işlemsel yükselteç için tasarladığımız devredir arkadaşlar. Ve oldukça yararlı bir işlemsel yükselteç devresidir. Toplayan işlemsel yükselteç devresidir. Ee, bu toplayan işlemsel yükselteçler için yaptığımız örneği ve tasarladığımız devre de burada. Ee, diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.